Ece'nin kapısına çıktık, onun da küçük bahçesi. Bakar mısınız yani bu komşular yapay çiçeklerle bahçe yapıyor kendisine. O da böyle yapmış. Dış sesçim hediyem.
Buyurun Aslı Hanım.
Mersi. Hop. Ece, Ece.
Hoş geldiniz Aslanımcığım.
Ay, hoş bulduk Ece. <laughs> Bu ne kız?
Ben de sabah sporumu yapıyordum Aslanım.
Ha.
Hadi beraber yapalım istedim.
Yapalım Ece. Bu spor mu, göbek mi atıyorsun, spor mu yapıyorsun?
Evet.
Vallahi ben İzmir turu attım bu arada.
Nabzımızı yükseltiyoruz.
Öyle nabzımız mı?
Evet.
Yeterince yüksek değil mi nabızlar? O zaman motivasyon.
Motivasyon. Evet.
Bakalım bugün neler olacak Ece Gelin'in evinde diyelim. Kapımızı kapatıp salonumuza geçelim.
Aslı Hünel'le Ece Gelin salona doğru ilerlerken dilerseniz biz de ev turumuza başlayalım. Ece Gelin'in salonunda kahverengi tonları ve ahşap mobilyalar ön planda. Mutfakta siyah, beyaz ve griye yer verilmiş. Yatak odasında luxury tarz mobilyalar tercih edilmiş. Ve son olarak burası da kendisine yatak odasına yer bulamayan gardırop ve salona sığmayan konsolun konumlandırıldığı giyinme odası.
Ece nasılsın tatlım?
İyiyim Aslanım. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim bir tanem. Seni biraz daha yakından tanıyalım gelinler gelmeden.
Tabii. Ben 22 yaşındayım.
Hı hı.
Anestezi teknikeriyim ama aynı zamanda fitness eğitmenliği yapıyorum.
Evet. Şu anda
6-7 yıldır bu spor fitness eğitmenliği yapıyoruz şu an.
süper. Evet.
Bu şekilde İzmir'de yaşıyoruz.
Hı hı. Aslen sen Tekirdağlıydın.
Tekirdağlıyım aslen. Evet ama İzmir'de doğdum.
Evet. Hı hı, İzmir'de doğdun.
Evet, İzmir'de büyüdüm.
Eşin nereliydi?
Eşim aslen Muşlu ama o da İzmir'de doğdu.
Evet. Eşin ne işle meşgul?
Eşim de fitness antrenörü.
O bu işi yapıyor.
Evet, o bu işi yapıyor. Yarışmalara katılıyor aynı zamanda.
Vay vay vay, ne güzel.
Evet.
O zaman sizin tanışmanızda da bir spor hikayesi var galiba.
Evet zaten.
Neresi?
<laughs> Evet anlatacağım.
Peki. Kapım çaldı.
Galiba kızlar geldi.
Hadi açsan. Böyle mi karşılayacaksın?
Ben bir evet.
E tamam, üstünü ne zaman değiştireceksin?
Ya sunumlarımı getirirken değiştiririm tabii ki.
E hadi tamam, hadi hadi. Ay kapıyı yıktılar bizimkiler. Ay çok sportmen bir gelinim var. Bakalım bugün bizi neler bekliyor olacak. Burada dumbbell'lar var. Allah Allah, ne yapacak bunlarla? Kol kaslarımızı falan mı çalıştıracak, ne yapacak? Bakalım.